Ben kendi ayındaki gibi konuşacağım ha. Selam herkese. Kolay gelsin. Merhaba. Nasılsınız? Iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Keyifler yerinde. E uzun zaman oldu yani Üç aydan fazladır Instagram canlı yayını yapmazdım ama şu anda cümle bir aracılığıyla yapmak ayrı bir zevk. Hemen sorulara geçelim. Bomaya başlayayım ilk başta. Zobala bobalar. Ya bir gün yılanlarla uğraşırken bir tanesi bir tanesi sokarsa o zaman ne yapacaksın? Amazon orman çocuğu. Yılan beni sokarsa ne demek ne yaparım? Panzeri vardır. panzeri vururlar bana. Aslında ben yılanlarla arkadaşım. Bütün hayvanları severim. Mesela geçenlerde tarantula elime aldım. Elimde gezdirdim. O yüzden hayvanlara baktığım zaman hangisi güzel, hangisi sokucu onu hemen anlayabilirim. O yüzden dolayı sorun yok. Yılanlarla arkadaşım ben. Bu <laughs> kıraş 20 kilo vermek. Kıraş mı? Kıraş ne demek? Kıraş 20 kilo vermek nasıl bir duygu? Memnun musun kilondan bumbe. İnanılmaz memnunum. Yani benden yeni bir insan çıktı diyebilirim. Çünkü Masterchef'te yedik, yedik, yedik. Keyfimize bas baktık. Survivor'a geldik. O kilolar nasıl gitti bir ben bilirim bir Allah bilir. Sabah altıda kalkardım giderdim denize bala. Oradan da akşama kadar sporda parkurlarda. <laughs> Valla ben de anlamadım 20 kilo gitti. Memnunum çok memnunum. İnanamazsın. Muhteşem memnunum. Adada takım arkadaşlarına beraber yapmaktan en çok keyif aldığın şey nedir? Adada takım arkadaşlarımla beraber... <laughs> o, bence, o bence iyi soru. Ardan ne dedin? Sen söyle, ben bunun cevabını vermeyeceğim. Ardan. Güldün sen söyle, ben bunun cevabını vermiyorum. Kaya o senin şeyin. Senden veriyorum. Valla <laughs> <Ha>? arkadaşlarım... <laughs> bunun cevabını veremem. Solak olman sence dezavantaj var mı oyunlarda? Solak olmanın sence dezavantajı var mı oyunlarda? Solak olmanın tabii ki dezavantajı vardır desem. Yo, neyin dezavantajı olacak? Aslında bazen atamazsam o kendinin beceriksizliğidir. Yok solak olduğun için atamadın, yok şöyle oldu yapamadın diye bahanelere sığınmayacaksın. Çünkü bahane seni uçuruma iten bir iptir ve ince bir iptir. Her an kopabilir. O yüzden dolayı no bahane, yes do it. Bu ada şartları ada ada şartları mı zorluyor yoksa master şefte şefler mi daha çok zorluyoruz? Senin için hangisi daha güzeldi? Size bir şey söyleyeyim mi? Master şef cennetin birinci katıysa Survivor cehennemin yedinci katıdır. <laughs> Arada o kadar fark var yani. Nereye düştüğümü, nasıl, ne başıma geldiğimi anlatamam size. Arkadaş Master Chef'te her şey önündeydi. Seç beğen yemekleri yapardın, keyfine bakardın, Ondan sonra telefon elindeydi, gırgır şamata. Oh, gel keyfim gel. Survivor'a geldik. Ne telefon var, ne konuşma var, ne aile var, ne yemek var. Ade attılar seni, iki tişört verdiler. Derler ne halin varsa gör. Başka da bir şey yok. Burada diyorlar ya, yok Survivor'da şöyle... Be. be, inanamazsınız ha Beterim beteri. Allah belamı versin ki beterim beteri. Böyle bir şey görmedim ben. Bir daha gel derlerse, Masterchef mi Survivor mı derlerse... Hemen gözümü kapatıp tabii ki master şef diyeceğim. Nedir be? Bildiğim bu inanamazsınız be çok zordur vallahi zordur ya. Yemin ederim böyle böyle değil ya. Psikolojik savaş da var aslında burada bak size söyleyeyim yani. Öyle sadece survival parkur demek değil. Kim kimi yerse. o. Öyle böyle değil. Survivor'a e gelirken dükkanı kime alet ettin? Bumbe pilav. Survivor'a gelirken dükkanı önce Allah'a emanet ettim, sonra Batır'a emanet ettim. Batır inşallah dükkanı batırmamıştır. Batır benim eleman. ismi de Batır, Türkmenistanlı. Ona emanet etmiştim. En son haber aldım dükkan kapalıydı. <laughs> i̇nşallah dükkan. Alicanlar ilgileniyordur dükkanda. Alican var, benim MasterChef'ten arkadaşım. Aynı zamanda ev arkadaşım. Onlara emanet etmiştim. Alicanlar bakar. Batır da inşallah batırmamıştır. Geceleri o bağıran kuşu sizin Kampa Mert'in gönderdiğini düşünüyorum. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? <laughs> Geceleri o bağıran kuşu yakalarsam hayatımda hiç kuş yemedim. Onu bir güzel şişe takıp ızgara yapıp yiyeceğim. Her gece aynı saatte sanki beni uyandırma servisi gibi bilerek öter uyandırır. Cevap verdim dedim ki sus be daha çok konuşmaya başladı. Ben de baktım olacak gibi değil ayağım, ayakkabımı fırlattım kuşa. Sonra daha çok ötmeye başladı sonra gitti arkadaşlarını getirdi. Bildiğiniz gibi değil ve Orada belediye başkanı adaylığını ne zaman koyacaksın? Bekliyoruz kral. Vallahi ben bu Dominik belediye başkanından şikayetçiyim kardeş. Kimse kusura bakmasın. Adam hiçbir şey yapmıyor. Sadece buraya yeşillik ekmiş. Koskoca tropikal ormana geldik. Hiçbir meyve yok. Tek yeşillik var. Bir de tarantula yılan var. E insan biraz atar oraya buraya. Muz ağacı atar ne bileyim. Tropikal meyve söylesene. Mango. Mango atar. Ananas atar. Bunların hiçbiri yok. Erik atar, atar, incik atar. He, Bir de bu şu konuda da şirket için belediye başkanından. Arkadaş, insan iki tane sinek, sinek arabası gönderir. Sivrisinek aracı. Böyle bir şey olamaz ya. Her tarafımızı paramparça etti sivrisinekler kardeşim. İnsan bir sivrisinek aracı gönderir ya. Yok. Zaten bir şey de etmemişsin sağa sola. Meyve acı da yok. E ne anladım senin şeyinden yani belediye başkanlığından. O yüzden gelecek seçimlere adaylığımı koyabilirim ama ilk başta bu survivor'ı halletmen lazım adada ahşaptan oturmak için ve yatmak için bir şey yapmayı düşünüyorsun, düşünüyor musun? Ya adada zaten ben toprakta da yatarım, çimde de yatarım, diken üstünde de yatarım. Adada her zaman yatarım. Ama bilmediğiniz bir şey var. Ben adada çok fazla uyuyan bir insan değilim. Geceleri kalkarım, deniz, neyle? nehirle konuşurum. Bazen ağaçlara fısıldarım, bazen ormandaki hayvanlarla selamlaşırım. Daha çok sineklerle konuşurum. Çünkü bu aralar sinekler hep üstüme konmaya başladı yaralarından dolayı. O yüzden adanın her şeyi her yerinde yatarım ben. Yeter ki alan olsun. Fark etmez. Bu lafını nereden çıkardın? Şimdi bu lafını açık konuşmak gerekirse şimdi biz eskiden bir arkadaşım vardı. Onunla beraber oyun oynardık. Ee, yani bazı böyle şans oyunları oynardık kazandığımız zaman bum be derdik. Olaf oradan gelir. Ondan sonra Olaf döndü döndü başka şeylere gebe oldu. Sonra bumlaya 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 bir de baktım ha soru var yani. Durum bundan ibaret. Şimdi sorular bitti. Herkes kendine iyi baksın. Hepinizi seviyorum. Ve unutmayın ki The King isterse her şeyi yapar. İstemezse kimse ona bir şey yaptıramaz. Zovala ovala. Bum. Thank you